Evet, misafirlerimi yakalamışken bir çekim yapalım. Bugün ilk defa majörü yakaladım. Başka çekim yapmayacaktım.
Ama sağ olsun bizleri kıyamadınız.
Yakalamışken böyle. Evet, size kıyamadım. İşte bir tane hazır şanslıyken size biraz para kazandırayım bari.
İnşallah Bülent Bey.
Dün biraz kötü geçmiş galiba. Bugün telafisini yapacağız.
Biraz kötüydü ama İnşallah bunu toparlayacağız.
Pazartesiye kadar buradasınız herhalde.
Pazar günü çıkış yapacağız.
Pazar günü.
Ya biliyorsunuz, evet, büyük çekiliş için geldik.
İyi, yarın da VIP çekilişi var zaten. Hı.
İnşallah hayırlısıyla büyük çekiliş de bizim olacak.
İnşallah orada güzel rakamlar çıkar da.
Biraz iddialı olduk herhalde ama
Ne iddialı?
yarınki büyük çekilişte inşallah büyük ödüller bizlerin olacak.
Yani umarım, bence de. Olsun yani. <clears throat> İlla ki birilerinin olacak yani.
Evet.
Sakın parayı bitireyim deme vallahi. Yan tarafta yenge 8.000'i bitireceksin dedi ama onu bitirmemem lazım yani.
Valla sonuçta Bülent Bey sizin bir namınız var yani. Bakalım.
Ya namımız bugün çürüttük onu işte, o yüzden dedik yani bir şeyler yaparız belki. Vallahi yenge haklı mı çıkıyor ne? 2000 lira verdi, hiçbir şey vermedi.
Valla ben bu söylentilere inanmıyordum ama
Yok yok, öyle bir şey. İnanma inanma. Öyle bir şey yok. Şimdi yengeyi de utandıracağız.
İnşallah.
<laughs> Buradan sizin vasıtanızla ben İzmir'den Ahter Hanım'a da selam göndereyim. O da bu oyunu severdi.
bizden de tüm Denizlilere selam olsun.
Ha, Denizli'ye gönderelim. O zaman Denizli'ye göndermişken Ümit Çelik'e de gönderelim, Ümit abime. Hadi o kadar selam gönderdik. Size şansınızı gönderin bari ya.
Buraya biraz destek lazım.
Hayır, yenge de kazanamıyordu ki. Yengeninkini biraz teselli olarak çekeyim, o da yok. Denizli'den mi geldiniz yoksa?
Denizli'de yaşıyoruz. Antalya aktarmalı buraya gelip gidiyoruz.
Ha. <clears throat>
Biraz üzüm, biraz karpuzları alsak.
Şöyle güzel bir şey patlatsak.
Hiç taç açmadı ya.
Hiç açmadı.
Durdur bir. Arada durdurma yap. Demek ki güzel bir şeyi açacak ki.
Member. <laughs>
Bir tane bile şey açmadı ya taç. İlk defa bir tane bir şey açtı.
İlk defa açtık.
Şunu 8000'in üstüne atsa hemen kapatacağım yayını da. 8'de başlamıştık.
İnşallah.
Yok yani.
6000'e ulaşsak yetecek ya.
6000 hemen.
Komple aşağı gidiyor.
Hiçbir şey vermeden gidiyor vallahi ya. <clears throat> Büyük bir şey verecek galiba.
İnşallah. Viva veriyor dediler, geldik.
Vallahi veriyordu yani.
Dün akşam verdi bana ama <laughs> geri harcadım. Ha, bana verdi.
Evet.
Verdi mi veriyor demek ki.
Kime niyet kime kısmet, ne yapalım? Ne verdi?
3277.
Darısı başımıza diyelim o zaman.
İnşallah. Hanım kazansın, ben kaybetsem de olur ya.
Evet. Yok öyle, yok öyle, yok. Biz de alacağız.
Ah ya. Daha demin yedincileri dört.
O değil, o kadar da güney o kadar da güzel başladım ki ya.
Güzel gidecek, güzel. Umutluyuz hala.
<clears throat> Hadi Ümit abi, hadi Ahter Hanım. Hadi Denizli, biraz bir şeyler verin ya.
Bir saniye bakabilir miyim?
Tabii ki.
Verdi. Neyse bundan sonra vermez, şimdi verdi ya zaten. Vermez deyince veriyor demek ki. Vermiyorsa.
Bu güzel oldu istiyorsan birazcık.
Ha gayret, ha gayret.
Keşke 4-5 olsa.
Yeni açıldı demek ki makine daha.
Yani. Bizi fıtık etti yenge. Daha da açılmasın yani. Hadi senin 6000 oldu. Bakayım benim 8 olacak mı?
Evet.
Demek ki daha fazla şöyle 30.000 desem olacakmış bak. 6.000 dedi, 6.000 de kalır şimdi.
Benim kelimelerim çok kuvvetlidir zaten biliyorsun. Hadi Bülent Bey için güzel bir şey alalım da.
Ne yapalım?
Bülent Bey için güzel bir şey alalım.
Yani bir şey versin şöyle ya. Vallahi kendim için istemiyorum. Senin için istiyorum. Bir şey versin yani.
İzleyenler de sevinsin. Aa, çok güzel oluyor verdiğini görünce böyle. Heyecanlı oluyor videoda.
Değil mi? <clears throat> Bugünkü çekim güzeldi ya. Şaban abiyle çekim yapıyorum. Majör düştü.
Ne kadar aldı?
30, en üst aldı 35 bin.
Hayırlı olsun. Darısı başınıza.
Ben ilk defa ömrümde burada majör denk getirdim. 60 vardı ama bana gitti 20 bin düştü.
60 sana mı attı? Onu da şey, hayır 60 bin sana mı açtı?
Atmadı. Evet.
Onu senden de bahsettik o zaman. 60 bin arkaya attı dedi.
Aynen.
Yarım saat geçmeden de bana attı dedi yani. Ben seni makineyle baş başa bırakıyorum. Şansın bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Umarım büyük bir şeyde burada olurum da çekeriz.
İnşallah.
Mutlaka.
Teşekkür ederim.